Okula gitmedim ve hiç Hauptschulabschluss'um olmadan okulu okuldan ayrıldım. Ama babam çok şükür, anne babamın büyük desteğiyle her zaman niye okuldan kaçtın kızım, sen suçlusun demeden bana hep destek olarak e, beni sonra Eurosprachenschule'ye gittim, kuaför bölümüne. Oraya gittiğim zaman da kuaför dükkanında da bana iş buldular. Kuaför dükkanında çalıştığım zamanlarda bile on üç yaşında gittim, saç süpürmeye baş-, çalıştım. İşte sen Türksün, sen saç süpürmekle yetinirsin şeyiyle. Hep e, sürekli e, aşağılanarak, sürekli dışlanarak e, kendimde e, şey yapmaya çalıştım. Onlara yenilmeyeceğim, onlara karşı koyacağım şeyiyle. Eurosprachenschule'deyken işte bu olaylar başladığında sonra zor güç e, bir iş buldum. Arbeitsamt'taki e, kadının yardımıyla yine çok iyi Almanlarla da karşılaştım bu arada. Sadece şey e, görmedim yani sürekli dışlanma görmedim. Yardımlarını da e, yardım edenler de çok oldu. Hiç kelimeleri toparlayamıyorum, hakkınızı helal edin. Kafam şu an karma karışık. E, Orada da e, sürekli şu an e, Kolping Bildungswerk denilen şu an Aschaffenburg'un belediye başkanı olan öğretmenimiz, o an öğretmenimizdi ve bize çok büyük destekler verdi. Başaracaksınız, Türk olarak göstereceksiniz diye. Ve gittiğimiz berber salonlarında da hep sürekli dışlandık. Hep işte Türk kızı, du bist Kellermaus, sen kelerleri temizle, sen şu işi yap, bu işi yap. Hep sürekli mücadeleyle ama annem babam her zaman arkamdaydı. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. on yedi yaşında evlendiğimden dolayı e, mesleğimi bitiremedim. Mesleğimi yarım bırakmak zorunda kaldım. Terzi fabrikasında çalıştım. Terzi fabrikasında çalıştığım dönemde de çok zor dönemlerim oldu. E, hamileydim, oğluma hamileydim ve e, patron kovayı getirip yanıma koyuyordu. Hem kusacaksın hem çalışacaksın. Yine Türklük şeyi ve yine e, ben annemin desteğiyle evde saç kesmeye, evde saç yapmaya, annemin desteğiyle yapacağız kızım, başaracağız kızım diyerek annemlerde kalıyorduk. Annemlerin yanında aynı evdeydik çok şükür. O zaman onun e, şeyiyle Arbeitsamt'taki kadının, yine bana ilk baştaki yardım eden kadının desteğiyle çok güzel bir iş yerine girdim. İş yerinde sürekli diplomasız olduğum için, diplomam olmadığı için sekiz yıl orada çalıştım. Sürekli dışlandım. Sürekli sen hiçbir şeysin. Diğerleri e, gün normal maaş alırken ben hep elli euro maaşa çalıştım. E, iki gün, iki günümü, küçük oğlum da vardı bu arada. Bütün zorluklara rağmen e, Alman arkadaşımın, yine Alman arkadaşımın desteğiyle beni bir gün arabaya bindirdi. Hadi gel birlikte gezmeye gidiyoruz dedi.
Elsenfeld'in en zenginlerinden tanınmış bir arkadaşım. Rabbim hep karşıma güzel insanları çıkardı. Bana destek olabilecek insanları çıkardı. Ve e, bana dedi hadi birlikte gezmeye gidiyoruz ve beni bir gün Meisterschule'nin e, ustalık diplomasını alabileceğim okulun önüne götürdü ama benim elimde ne bir diploma var ne bir şey. E, Gesellenprüfung, kalfa diplomam, okul diplomam hiçbir şey yok. Ama e, iradem var, azmim var, Rabbime hamdolsun. Ee, okula yazdırdı beni, hadi gideceksin yazılacaksın okula dedi. Ve zorluklarla oğlum yedi yaşında, hem anneyim hem maalesef alkolik bir baba var evde. İkisine birden mücadele etmek zorundayım. Akşam sabah saat sekizden akşam sekize kadar okula gidiyorum, eve geliyorum, saç kesiyorum, yemektir, iştir. Ee, o zorluklarla, zorluklara rağmen dört ayda okulumu çok büyük bir başarıyla bitirdim hamdolsun. Ve bu sekiz sene içerisinde de patronum çok iyi bir patrondu. Beni sürekli seminerlere götürdü. on üç tane kupa kazanma imkanım oldu. on üç kupadan hep kırk kişinin arasında birinci seçilme imkanım oldu. kırk kupa, kırk tane takdirname aldım yani bunların arasında. Onlara, onlara hiç değinmedim, Rabbime hamdolsun. Hep e, onur şeytandandır, ben o, gurur şeytandandır. Ben onurumla dedemin dediği gibi hep insan olarak ayaklarımın geldiğim yeri unutmayarak e, bulunduğum toplumda dimdik ayaklarım üzerinde durmaya çalıştım. Hiç kimseye aksettirmedim. otuz yıldır arkadaşlarımla birlikte hayır derneklerinde buluyoruz, bulunuyoruz. Gülbahar kardeşimin de dediği gibi bizim de e, Muse diye bir derneğimiz var ve derneğimizin ismi İkra. İkra'da e, şey çocuklara yardım ediyoruz. Çocukları e, eğitimle ilgileniyoruz. Yaşlı, yalnız insanlarla ilgileniyoruz. Orada da yani hepimizin birlikte her gün duam insanlara faydalı insan olabilmek e, niyetim. İnşallah hep birlikte onu başaracağımızı umuyorum. yirmi yıldır kendi iş yerim var. yirmi yıldır yirmi altı tane genç eğittim. Eğittiğim genç kızların hepsinin kendi iş yerleri var. Büyük iş yerlerinde çalışıyorlar. Bilmiyorum ben. İnşallah gayem insanlığa faydalı olmak.